Merhaba kardeşlerim, zombiler şehrimizi ele geçiriyor kardeşlerim. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şehrimizde zombileri öldüreceğiz ve şey yapacağız. Şimdi hemen hemen kazmamıza büyü basıyoruz. Kırılmazlık geldi. Hemen şeye de basmamız lazım. Bastık. Verimlilik, verimlilik. Tamam. Pantolonumuza da büyü basmamız lazım. Basamıyoruz. Şimdi giydiğimizi giyeriz. Kırıyoruz. Tamam. Şimdi let's go bir şekilde buraları keseceğiz. O ne be? Arkadaşlar o zombi ne? Öl. Abicim ölsene. Keskinlik gelmedi ki büyü. Gelse. Tamam. Slime'mış ya. Slime şeymiş. Hop. Abicim bunları nereden spamlanıyor ya? Bu kadar. Ölmem ki. Ölmem abi. İstediğin kadar vursun. Tek yiyecek zaten. Tek yedi. Buralarda bir şeyler olması lazım. Sandık sandık. %100 sandık. Hı. Sandık nerede ya? Sandık. Sandık. Ya çıkacağın sandık bu mu? Bunlar ne işe yarayacak bilmiyorum. Alalım da. Başka buralarda bir şey var mı? Buralarda bir şey yok. Şu şehirdeki zombileri temizlememiz lazım. Hayır. Hayır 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 hayır. Kaç abi altın elmayı. Şehrimizi temizlememiz lazım. Bugün birazcık item kasmamız lazım. Şehirde şu an bir şey yapamıyoruz şehrimizde. Şurayı kazabiliyor muyuz? Şehrimizde başka ne yapabiliyoruz? Tamam, bu şehrin en kötü başka nereleri var? Oralara aynı şey yapmayayım. Ölmüyorlar. Creeper mı? Nasıl ya? Nasıl olabilir o Creeper? Patlasın. Patlat ya en kötü. Patla. Ha, patlatmak bir tık daha iyi en azından. Seni de patlatalım. O ses neydi? O ne ya? Örümcek sesine bak. Hoşuma gitti. Bu ne? Burayı da kıralım. Gel zombicik. Gel zombi, tek yemiyorsun ki. Yok, bunu kırmaya çalışmayacağım abi. Buralarda bir şey var mı? Çık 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 çık. Buralara bakıyorum. Hep zombi var ya. Keselim seni. Buralarda bir şey var mı? Yok galiba. Hayır hayır hayır.
Kırdık. Buranın altında bir şey var mı bilmiyorum. Kırıyoruz. Çıkıyoruz abi buradan. Kesin çıkmamız lazım. Balkona girdik. En kötü burayı kırmamız lazım. Buralarda bir şey var mı mesela? Dur. Buralarda mesela birazcık elmas bulmaya çalışacağım. O ne? O ne be? Hayır hayır, creeper. Creeper patlama. Her yerde creeper var abi. Creeper var. Altın elma yoksa öleceğiz. Abi buradan çıkmamız lazım. Bunlar bizi yiyecek. Yiyecek. Bu şeyler ne işe yarıyor bilmiyorum. Demek ki buradan çıkmamız lazım. Yanlış yere girmişiz. Olabilir. Bunu bırak. Çıkacağımız. Buradan çıkmamız lazım. Arkadaşlar, dostlar, yeni mod tanıtımı istiyorsanız yeni bir mod tanıtırız. Ya isterseniz böyle güzel modlar tanıtırız arkadaşlar. Seveceğiniz modları söyleyin. Yani fabrik bir şeyler yapacağız bakalım. Hop. Şunu şöyle yaparız. En kötü buradan böyle çıksak çıkamayacağız. F3 5 yok abi. Nasıl çıkabiliriz? Hadi bakalım, buradan çıkarsak bir tık daha iyi olur. Hadi. Çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım. Kesin çıkmamız lazım buradan da. Hadi. Hadi. Hadi abi. Hadi bakalım. Şu zombileri biz öldürelim de bir kardeşlerim. Şehir modunda bir şeyler var en son da hatırlamıyorum. Bir şeyler olması lazım abi. Sadece zombi mi var burada? Kes şunu, tamam. Burayı hallettik galiba. Burada bakacağım komple de. Buraya da bakalım. Neredesin? Burada mı? Burada da mı zombi var? Keselim. Buraları tam ele geçiremedik de. Ha, şunları alalım. Aç kalmayalım da. Şeker kamışı bir şeyler yaparız şeker kamışıyla. Kes şunları. Aynen, ölmemek için. Hadi gel buraya. Gel buraya dostum. Gel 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 gel. Hemen şöyle yapacağız. Karnımızı doyuralım. Doyurduk. Şimdi hemen bakıyoruz. Buralarda bir şeyler olması lazım. Olması lazım abi. Hadi. Hadi bakayım, gel buraya. Kestim seni. Burada bir şey yok galiba ya. Sadece zombi mi var?
Tamam. Karnımızı doyuralım. Doyurduk. Kapıyı kıralım. Burada da bir şey yok. Kır buraya kapıyı da. Heh. Hemen kesiyorum seni kardeşim. Gel buraya. Gel buraya. Kestim seni. İlgi çekecek bir şeyler yapmam lazım. Ama oyunun içinde çok fazla modun içinde başka bir şey yok. Ne yapacağım? Şehirde dolaşıyoruz kardeşlerim. Hızlıca şöyle bir şey yapacağız. Modu çok sevmediniz. Ben de çok da abartı. Yeni bir modlayacağım. Tekrar Minecraft. Haberiniz olsun. Ya şehir modu yükledik de çok daha aman aman ilgiyi çekmedi. Hop. Hemen ölmeyeceğiz. Nerede diğerleri? Kesiyorum seni. Kestim. Burada da bir şey yok ki aman aman. Vardır da dikkat edememişimdir. Hayır hayır hayır, zombiler var, zombiler var. Abi burada bir şey yok. Dünyada yani güzel bir şey. Arkadaşlar zırhlarıma bakın nasıl. Çok feci duruyor değil mi? Yani güzel bir şey yapacağım ya. Hadi bakalım. Kıralım şurayı. Şu eve girelim. Ay burada da mı zombi var? Keseriz en kötü ya. Kapıyı kapa da. Seni de keselim. Burada ne var? Burada sandık bir şey olması lazım. Yok mu sandık? Sandık yok. Gece yatmam lazım. Yatamıyorum. Yakınınızda canavarlar var diyor. Abi spamlanmayın ya. Spamlanmayın. Spamlanma. Gel buraya. Gel buraya. Bu son bölüm olsun arkadaşlar. Çünkü çok fazla bir şey yapamayacağız burada. Hayır. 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 Daha güzelini yapacağım çünkü. Hayır, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Gel buraya. Hadi. Ne yapabilirim? Hadi. Gel buraya. Burada bir şey yok aman aman. Ya aman aman burada bir şey yok. Şehirde bir şey yok. O ne? O ses ne? O ses ne arkadaşlar? O ne? Bizi ne öldürdü? Abi ne öldürdü bizi? Gece şehri bastılar ya. Çık çık çık. Abicim çıkman lazım, gebereceğim. Ya zombi ya. Olmaz ama böyle.
Camdan çıkayım. Kaçalım da. En kötü ne yapacağız? Böyle kaçacağız. Arkadaşlar yeni mod tasarlayacağım. Mod çok sevilmedi. Ben de sevemedim. Yeni bir mod ekleyeceğim sanırım. Hayır, ölmemem lazım. O ne? O ne anne? Şehirde canavar var. Devamı. Hayır. Hayır hocam, git git. O ne, o ne, o ne? Arkamda canavar var. Anneciğim, anneciğim. Kaç kaç kaç. Arkada. Git arkadaşım git. Abicim kaç. Arkadaşlar kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Şehirde şehir. Bu canavar ne ya? Abicim öleceğiz ya. E git. Bizi yiyecek bunlar. Anneciğim. Normal şehir modu değil, korku modu şehri de yani. Ya ben... Arkadaşlar yorumlarda sorayım. Yorumlar devamı gelsin mi Minecraft modu, yoksa yani devamı gelsin mi? Yoksa şey yapalım mı? Yeni moda mı geçelim? Yorumlarda konuşalım. Şimdi. Hayır hayır. Kaç kaç. Nerede o? Hala geliyor. Yüzsüz. Kafasına kazmayla vurayım da görsen. Gel buraya. Gel, ölmüyor. Ölmüyor. Hadi bir tane daha. Hayır. Ya. Hayır be. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı, yorumu unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.